Senin araban bu şekilde bu arabayı çıkartamaz.
Abi bu çakal ya. Lan bu arabadan mazot kokusu geliyor. Lan tamam tamam çocuğu durdur. Yer, yer değiştirdim organlarım ya. Ya sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Uçuyoruz.
Bu Rexx'i sırtında taşır bu.
Düşme şu adamın ağzına ya.
Al ne ne
İdare ederim. <laughs> Hadi bismillah.
Bu bunu yapacağı iş değil.
Alacak. Fren yok ya. Fren olmadığını söylememiştim ona ben.
Hey.
<laughs> Fren olmadığını söylemedim.
İmamı kayına mı bindirdi?
Vay, bir alkış beyler. Evet arkadaşlar, bir programa daha başladık. Bayağıdır soruyordunuz Kosif abi yok mu yok mu? İşte geldi. Bugün güzel bir çamur var. Lopez'e gireceğiz gene. Biliyorsunuz ayağını yaraladığı yer. Bugün burası müsait oldu. Çok kalabalık olmamak şartıyla bir etkinlik yapalım dediler.
Beyler bu bizden değil galiba ya.
Yok, U T V yol vereceğiz. Ko ko
O geçer ya buradan.
E,
Kosif gel.
Ne oldu?
Gel bak gel.
gel. Araçla başladık.
Canlı yayın mı?
Yok.
Frensiz.
Yok. Yok değil yani.
He şey siz tabii ar arkadaşlar Mustafa kardeşim beni aramıyor.
Videolarda seni soruyor. Ben buradayım şu an. Ne aramıyor değil.
Geliyor offroadlara yapıyor.
Yok.
Sonra
Estağfurullah. Estağfurullah. Denk gelmedik abi.
Sezon.
<laughs> yok yok denk gelmedi gerçekten çok güzeldi.
Sezon başlamadığı için arkadaş. Evet.
Bir geldik üç saat sonra deprem olmuştu.
Aynen.
Zaten siz ertesi gün hemen herhalde çıktınız Adıyaman'a.
Sana üç saat sonra.
Ben de iki gün sonra çıkmıştım.
Çıktık Adıyaman'a gittik.
Pazartesi günü, şey salı günü, pazartesi gece çıktık.
Bu arada Akıncılar Offroad'u da harbiden siz gerçekten çok iş yapmıştınız orada ya.
Gerçekten. Ya. Evet. İnşallah kazasız belasız program olur. Başlıyoruz arkadaşlar.
<laughs> Burası senin mekan.
Oğlum biz
Ya benzeyiz.
Gel gel Enes gel. Oğlum ben de diyorum ki
Şuraya gözünü seveyim, şuraya yaklaşma.
bir şey diyeceğim.
Şuraya yaklaşma. Allah rızası için. En son biliyorsun ne olduğunu.
Ben burayı anlayamadım.
<laughs>
Niye diyeceksin?
Mustafa şuraya yaklaşma diyorum.
Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Geçen sene.
Bana bak. Bir boy vereyim mi istersen?
Bir versene oraya boy.
Geliyor.
Geçen sene hatırlıyor musun? Gel Enes karşı.
Bir, bir boy ver. Dayı nerede? Dayı da çizmeyi giymiş zaten.
Dayı gel dayı.
Evet arkadaşlar. Kosif'in biliyorsunuz geçen sene ayağını yaraladığı yer. Burası balçık. Çok kötü bir yer. Oradan araç geçme ihtimali yok ama Mustafa yine de narkozla ufaktan bir deneme yapacak.
Vinci çıkar, vinci çıkar.
Uğur vinci aç.
Narkoz boy verecek buraya.
Değil.
Gel.
Aa kurumuş burası.
Yok yok.
Aa getir lan.
Aa evet, basmıyor, basmıyor işte. Ben de
Ne?
Tamam vinçle. Ha aynen.
<laughs> Çamur.
Mustafa yapacağı bir şey ya.
Hızlı girse geçerdi. Aa lastikler tutuyor.
Evet. Rescue'ya geliyor.
Yine hayat kurtaracak, ne olacak ya, ben anlamadım ki ya. Narkoz aşağı, narkoz yukarı.
Ne oldu narkoza?
Ha çıkıyor çıkıyor evet. Abi işi biliyorlar ya, bayılıyorum ya.
Bir söyleyeyim mi?
Ne?
Senin araban bu şekilde bu arabayı çıkartamaz.
Tamam, tamam.
Abi senin araban gelecek.
Duyuyorsun değil mi?
Bak.
Benim araba bu şekilde bu araba.
Gelecek.
<laughs>
Ya bu var ya abi, bu çakal ya.
Tamam bana bak.
Basacağım tabii ki de çekmemiş.
Frene basmadan olmaz Cihan.
Ben mi basacağım?
Frene bas abi. Hem frene bas.
Bas abi frene, basıyor kral. Tamam iyisin. Bekle. Ne? Abi arabayı bu arada baksana Enes. Kardeşim gördün mü? Araba şu anda. Oğlum senin önden batıyor ha. Burası oğlum burası var ya harbi çap bak balçık ha. Yine hayat kurtarıyor, yine hayat kurtarıyor. Rex kardeşim. Yapıştır. Yapıştır çek.
Mustafa <laughs> arabaya bin, arabaya.
Nasıl araba bu istemiyor ya?
<laughs>
Oğlum. Oğlum araba istemiyor.
Heyecan yaptı heyecan.
O, o değil de bir, bir çalışmazsa Mustafa var ya.
Ya bu araba. Oğlum bu narkoz nasıl bir araba ya?
Ay yavrum benim be. Yavrum benim.
Geliyorum böyle.
Yıkılmadım, ayaktayım.
Rex.
Tamam tamam sakin ol tamam.
Rex kardeşim çek. Çek kardeşim.
Gel Mustafa.
Çek kardeşim Rex. Oğlum Rex geri gidiyor. Rex geri gidiyor Rex. Lan ne oluyor? Gel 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 gel. Bravo bravo. Rex devam. Bas kardeşim. Bas. Bas. Abi kızlar duymuyor ki. Hiç kimse duymuyor. Biliyorum. Bas. Çek. Çek. Çek kardeşim. Geliyorum öyle. Geliyorum abi, geliyorum. Gel geri. Rex asıl kardeşim. Asıl Rex.
Geliyor.
Asıl.
Çek çek, az daha gel.
Tamam al gel.
Dayı yanında.
Mustafa yardım ihtiyacı olursa tekrar burada Rexx.
Kaç model bu araba?
Dayıcım, dayıcım.
seksen dört. Benden dört yaş büyük.
Lan bu arabadan mazot kokusu geliyor.
Evet normal.
He.
Dayı araba yanarsa direkt atlıyorsun.
E, yanma ihtimali var mı arabanın?
Sakın abi. Her türlü. Senin kapın yakın zaten. Gene bu adamlar düşünsün yani.
Ben kapıyı açık tutsam mı acaba? Bu kelle koltukta gidiyoruz değil mi? Allah bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya?
Ama dayının aklını alsın ya. Biraz daha gel. Bu bizi görmez o dengesiz, geri gel.
E sen ne yapıyorsun oğlum orada?
Uçuyoruz.
<laughs> Enes abi video çekiyor.
Allah!
Lan gerçek offroad böyledir.
Allah! Bu ne be? Nereye çıkıyorsun lan?
Dayı normal yolda bizim işimiz yok.
Ana oğlum lan!
Dayı sıkı tutun.
Oğlum! Lan! Oğlum lan! Bağırsak enfarktüsü geçireceğim ya.
Yavaşla abi.
Vallahi bağırsaklarım yer değişti ya. Bismillahirrahmanirrahim. Bu nedir ya?
<laughs> Enes abi arkadan öne gelecek az sonra.
Ben hayatımda böyle bir şey ilk defa gördüm.
Evet abi.
İlk defa yaşadım yani.
Dayı bu cihaz cihaz.
Ya bu nasıl bir araba? Nereye çıktı ya kasa?
Devam devam.
Lan tamam tamam çocuğu durdur.
Dayı sana oynuyor ya Mustafa.
Abi o şeye nasıl tırmandı ormana ya? Bu araba inanılır gibi değil.
Gördü değil mi? Ama Cihan diyor ki dayım oynuyor şu anda diyor.
Vallahi billahi ba- bağırsak yer, yer değiştirdim organlarımı ya. İyiyim yanına.
Gel gel.
Dayı bırakma onu, bırakma. Onun yanında akıllı bir adam dursun.
Öyle. Hadi bakalım.
<laughs> Dayı onun yanında akıllı bir adam olsun.
Buraya.
O vurur abi.
Abi dayım da dayım geldiyse tamam sıkıntı yok. Akıllı adam madem.
iki yüz elli gram aklım vardı, o da gitti bunun yanında.
Sen girecek mi buraya Mustafa?
Girelim abi.
Arkayı kapatayım mı?
Sen girmeyeceksin mi abi? Geçer mi?
Bir görelim ondan sonra. Bir görelim.
otuz beşte geçtim iki kere hem de.
Abi ben geçtim ya. Ben iki kere dört teker havada kestim abi.
Aa, acı bu dört lastiği yere değmedi.
Sen var mıydın burada hocam? Yok yok.
Yoktu o zaman.
Abi o gün burada olacaktı.
Videolardan izle. Heh.
Bayram havası vardı burada be.
Vallahi billahi.
Olmak nasip olmadı abi.
Geçemeyeceksin, geçeceksin, geçemeyeceksin falan.
Ve otuz beş lastik var o zaman. Şu anki gibi otuz yedi de değil.
otuz beş, otuz yedi, şu an otuz yedi. Bir geçsin o zaman Mustafa.
Bir deneyelim, bir görelim.
Geçemeyecek, kalacak.
Yok geçer ya.
Kalacak, ben, ben, Mustafa, ben, Mustafa falan, Mustafa.
Ne diyorsun?
Kalacak abi.
Derin mi o?
Çok derin.
Geçer mi?
Bakacağız. Geçmezse çekecekler.
Çekeceğiz yine.
Dayı.
Lan! Lan! Lan!
Lan! Lan bu ne lan?
Dayıya bak dayıya. <laughs> Arabaya.
Ya oğlum yavaş gir dedik sana, yavaş.
Arabaya su aldırma.
Lan devireceğiz lan, devireceğiz.
Arabayı geri al.
Su alıyorsunuz dayı.
Dayı ayakların ıslandı mı?
Dayı gemi batıyor.
Lan devireceğiz lan, devireceğiz.
Ya boş ver hızlı gir.
Geri al geri.
Arka kilidi aç, arka kilidi.
Mustafa. Dur dur. Kilidi aç kilidi. Arka kilidi aç. Arka kilit açık değil. İşte bu be. Ey yavrum benim.
Boşuna hızlı girdi, su aldırdı arabaya ya.
Al hareketlere bak. Hareket... Ya şu adamın ağzına düşme abi. Düşme şu adamın ağzına ya.
Ne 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 hareketi?
Şu hareketlere bak ya.
Güveniyorsan gel.
Ne?
Güveniyorsan aracına gel.
Ah.
Laflara bak, güveniyorsun aracına gel.
Bak bak dayım ne diyor? Dayım ne diyor?
Ben vazgeçtim var ya, bu Rex'i sırtında taşır bu.
Bak ne diyor dayı.
Bu eksi diyor sırtında taşır diyor.
Bak dayım ne diyor? Rexx geçer buradan diyor. Zaten yol yaptım gel.
Geçer zaten de.
Evet ne yapıyorsun? Geçiyor musun?
Bu, bu benim yalnız ben geçersem bu benim birinci videonun sonu olur söyleyeyim.
Yok. Geliyor.
<laughs> Ha?
Bak bu kadar diyorum çünkü büyük bir şey arkadaşlar.
Zirvede bırakırım.
Geçenki gibi değil burası. İkinci videoya başlarım söylüyorum size.
Aynen öyle. Bunu göze alıyorsanız, bunu göze alıyorsan.
Bu, bunu geçersem ikinci videoya başlarım.
Ben idare ederim. <laughs>
Ben çok, ben yani içeride var ya korktum.
Ya geçenki gibi değil arkadaşlar. Geçenki zaten hatırlıyorsun. Bak birkaç göstereyim görüntü. Hani balçık, çamur var.
Araba yere değmedi.
Araba benim yere bile değmedi.
Ama Rexx üstesinden gelir be. Haydi bir dene bakalım.
Laflara bak, ibrazlara gidiyorlar ya.
Ha aynen. Aynen aynen Uğur abi.
Peki.
Yok ben araca güveniyorum. Ben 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 araca güveniyorum. Az önceki şahidimiz dayımız.
Ya lan kalacak bu ya, bu geçemez.
Ha? <laughs> Dayı, dayı az önce geçer dedin adama.
Tıraş. Bak şimdi sen izle.
Gaza geldi.
Ama ona morali olsun diye geçer dedim. Yoksa o hiç yemez o buradan geçemez.
Evet tüm kilitleri açtı.
Vallahi mı? Sen binsene benim arabaya. He. Önden nereye bağlayacağız? Haydi bismillah. Abi, abi, abi geçti. Geçti. Vallahi geçti. Al geri, al geri, al geri. Bir geri bir ileri. Hayır hayır abi. E, E P S açık, E S P açık. Otomatik kapatıyor değil mi? Abi çok başarılı. Abi, abi işte bu be. Vallahi helal olsun. Abi bu be. Abi bu be. Vallahi helal olsun ya. Vallahi helal olsun.
Tabii tabii saklanmışsındır sen. Sen saklanmışsındır oralara. Ya. Ne oldu dayı? Sattı hoppa hemen helal olsun diyor. Sattın bizi biraz önce.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi tebrik ediyorum. Bak araban çok başarılı.
Tebrik ediyorum seni. Oo Rexx buradan geçti ya.
Bak harbiden bak geçen hafta biz video paylaştık.
Ha şimdi patrol geliyor.
Burada var ya Cihan abi dört tane araç kaldırdı.
Cihan abi çok güzel geçti.
Vallahi mı?
Bak şu Uğur abi deneyecek bakalım geçecek mi?
Evet Cihan abi.
Evet.
Uğur gaza geldi.
Patrolde Uğur Akyol geliyor.
Uğur gaza geldi.
Al geri al al. Bravo be.
Bas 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 bas. Çok iyi ya, çok iyi ya. Vites değiştirmeden devam et. Aldı. Hadi be. Al geri. Yürü. Yapma, iki yapmayacaksın abi. Ay maşallah.
Allah'ım gökten meteor yağıyor.
Evet, Narcos şu an olaya müdahil oluyor. Emre'yi kurtarmak için. Evet, çizmeli biri yaklaşsın abi hemen.
Ben sana söyledim Emre.
<laughs>
Bu bunu yapacağı iş değil.
Al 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 gel.
Bak Narcos seni şimdi sırtını alsın da gör. Bak şimdi bak.
Bak dayı bak şimdi bak harekete bak dayı. Hadi hadi lan.
Mustafa bu senin araban. Neden sen sürmüyorsun diye.
Sen niye sürmüyorsun Mustafa?
Dayı ben senle. Sen yoksan ben binmem.
Ama Mustafa Mustafa tek celsede çıktı buradan.
<laughs> Abi abi görüyorsun değil mi? Nasıl aldı cihaz? Bak hala götürüyor bak. Ha?
Düşüncem ne? Sadece izliyorum. Arabamız yok. Tamirde biliyorsun. Ama olsun, yorum yapmak da güzel. Tebrik ediyorum kardeşim.
Bugün bugün Evet Uğur abi son şampiyon.
Gerçekten çok iyiydi. Vallahi hele o arabanın içeride yürüdüm. Yakından izlemek isterdim ama uzaktaydım. Gelemedim, çamur çok.
Üç gidiyordu, başta konuşuyordu, giriyorum ben oraya.
Burada.
Tamam da senin araban gibi şey değil ki, yapıldı ki.
Beyler, üçginin sahibi nerede?
Burada.
Ford. Biliyor musun kral?
Ama senin araban gibi yapıldı ki abi. Her şey aynı mı yani?
Ya bırak bu işleri oğlum. Ne oluyor? Bu res düşmanı bu ya.
Cihaza bak cihaza. Cihazı çek. Muhammed çek cihazı.
Makine ya.
Bravo, bravo. Oğlum bir de gaza bas, biraz gaza bas ya.
Ha sana şunu söyleyeyim.
Peki.
İlk biz geçmeseydik konuşacaktık.
Ama bu işte tecrübe diye bir şey var dayı.
Konuşacaktık yani.
Baştan aşağı tecrübe var.
İlk biz geçmeseydik diyor ya. O zaman da ilk Cihan geçecekti. Bu sefer rahat yerden geçecek.
Konuş konuşacaktık yani.
Bu işin de özelliği bu.
Ha ilk geçen zorlanıyor.
Tabii açıyor ya birazcık balçayı.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya aslında bence ilk geçen açmıyor abi.
Hayır, bence sonlardaki daha zorlanıyor.
Bazen de karlı oluyor ama.
Çünkü arkadaki öndeki kazıyor ya
Bazen karlı oluyor ilk geçen.
He bazen karlı.
abi. Kazıyor kazıyor kazıyor.
Abi sert çamurlu araba ite ite götürüyor.
Evet.
Ya bence şu bu şu.
Abi bir şey söyleyebilir.
Evet Cihan.
Arkadaşlar benim arabam iki sıfır biliyorsunuz Ford Ranger, iki iki Ford Ranger. Arkadaşı üç iki varmış, sokuyormuş yarışlara oraya buraya. Biz dedik yani var mı yok mu girecek.
Görelim ya, görelim. Ben, ben geçer diyorum. Sen ne diyorsun?
Bence de geçer. Ben geçtiysem o geçmesi lazım abi.
Ben bir şey
Bak
Yavaş girip,
diyebilir miyim?
Abi otuz yedi
Muhammed.
yavaş girip,
otuz yedi zor geçti ya.
Yavaş giriyorsun. Bak Hasan'ı al yanına
yavaş girip kapatalım.
Yok ben yanına binmeyeyim.
geçersin zaten. Direkt bir bilmiyorum.
Sen zaten işi biliyorsun.
Beyler ben geçemez diyorum.
Ama bence ben
Bahis evet, evet.
Abi yirmi lira mı kayıyorsun?
Yok, bahis yok.
bak bence geçemeyeceksin ama dene. Sen medeni cesaret
Tamam.
Bence denemem lazım.
Yok, Muhammed Muhammed deli girer.
Aynen.
Ben de bir şey söyleyebilir miyim?
Bence de denemem. Ya bak ben de Ford Ranger orijinal
Tabii.
Aynen.
girdim, iki kere girdim, iki kere geçtim.
Evet.
Ben
Evet.
Bu, bu benim yanımda ezilmemem lazım.
Ama lastiği yere değmiyor. Lastiği yere değmemişti o zaman. Hmm. Dört lastik havada geçti orayı. Şuraya falan indi.
geçemesen
Hatta şuraya falan indi.
Dayım bir şey diyor.
Emre geçemesen bile korkma, narkoz var, seni sırtına alır gider.
Aynen öyle.
Vay, bir alkış beyler.
İlk günden söz ver ya.
Allah helal olsun. Allah helal olsun.
Acayip.
Dayı birazdan araba içeceğiz ha.
Seni alırım. Katerpilla gibi arabaya.
Bu şimdi çamurdan geçti ya. O daha çalışmaz ona bakalım. Araba içeceğiz. Evet dayı ne diyorsun şimdi?
Ben, ben kalır, ben gence zor.
üç iki.
Ama narkoz burada, hiç sıkıntı yok. Alır sırtına gider.
Arkadaşlar Ford Ranger geliyor.
Yapıştır. Eyvah.
Gel Karpuz.
Demek ki her Ford bir X değilmiş. Bunu da gördük.
Bak ne diyor, bak dinle ne diyor.
Her Ford bir X değilmiş. Onu da gördük.
Abi biz boşa konuşuyoruz herhalde.
<laughs> Vallahi harbiden başarılıymış araba. Hadi Muhammed geç de bir görsünler. <laughs> Maalesef. Başaramadık abi.
Sayıyor sayıyor şu an. Çekiyor.
Al gömdü arabayı. Arabayı gömdü.
Görüntüsün ha, bu arabayı burada bıraktın ya.
Abi bana, bana dediler ki bu araba hiçbir yerde kalmıyor.
Bravo. Ee?
Geldim kaldı.
E jokey sensin.
Ben mi bilemedim?
Mustafa kullansa anasını ağlatırdı arabanın şimdi.
Gel gel hafif bir gel. Gel. Gel gel bırakma gel. Alacak alacak. Oo. Almıyor, bekle bekle. İlan onu al önce. <laughs> Evet. Narkoza gün doğdu. O kendini çektirmez. O kendini çektirmez. Evet hadi alacak alacak. Bravo bravo be. Abi sola atsa alır. Şey sağa atsa. Atar atar o atar. Az geri git az geri bir şey olmaz. Az geri ha. Yapıştır şimdi sağlı yapıştır. Alacak. O her türlü alır abi. İşte bu be. İşte bu be. Yine binsin ya. Hep Ranger Ranger.
Böyle bir araba çekmek istiyorum ya.
Bir bir patrol görsün ya.
Çekemem arabası. Bu adam çok pis adam ya. Baksana abi çok pis ya.
Ulan bu Cihan abi de patrolcü olacak.
Abi ben ben böyle bir araba almak çok istiyorum.
Değil mi? Abi cihaz.
Gerçekten. Ya şu, şu var ya şu bak.
Gerçekten cihaz. Evet. Anında görüntü. Evet plan değişti. Şimdi narkozla Cihan Kosif aracı önden gelip çekecek.
Oo, bak bir şeyler çalıştı.
Araba konuşmaya başladı bak.
Reis ver gazı, ver gazı. Koçum benim be. Cihaz nasıl?
Felaket.
Değil mi?
Geri mi alayım?
Sen gaz ver, gaz ver, gaz ver. Koku yoksa sıkıntı var demek. Abi yok, o fena oturmuş. Cihan Bey, fırça sürmüyorum çizilmesin diye.
Ha? Vallahi mi? Helal olsun.
<laughs> Selpakla yıkıyorum. <laughs> Aynen öyle. Yürü be, yürü be, yürü be. Bas, bas, bas. Evet. İşte bu be. Yürü be. İşte bu be. Fren yok ya. Fren olmadığını söylememiştim ona ben. <laughs> Fren olmadığını söylemedi.
Bilse bilmez.
Ee.
Ulan adamı imamı kayına mı bindirdin?
<laughs> Hadi onu bindirdin sen.
Fren yok arabaya. Ben ya, ya buna güvendim de bindim arabaya.